Şans her yerde her zaman olan bir enerjidir. Ama bu enerjiyi kullanabilen ve hayatında deneyimleyen insanlar bu enerjiyle uyumlu olan insanlardır. Şanslı insanlar, doğuştan ya da sonradan edindikleri zihin yapısı ile şans enerjisinden en iyi şekilde faydalanmaktadırlar. Şanslı insanların daha üstün özelliklerinin olduğu sanılır, oysa sadece şans enerjisine sahiptirler ve karşılarına daha fazla fırsat çıkar. Hayatlarına daha fazla başarı, sevgi ve refah çekebilirler. Şans faktörü hayattaki en önemli faktörlerden biridir. Şans reikisinin şansı hayatınıza çekmenize engel olan çakranızdaki, auranızdaki negatif enerjilerden, zihninizdeki negatif düşüncelerin oluşturduğu olumsuzluklardan arındırma etkisi vardır. Şans reikisi nerelerde kullanılabilir? Şansı hayatınıza daha çok çekmek için, bir konuda şanslı fırsatlar oluşturmak için, para ve maddi kazanç konusunda şansı arttırmak için, ilişkiler ve sevgi konusunda şansı arttırmak için, alışverişlerde şansı arttırmak için, iş yapma konusunda şans faktöründen yararlanmak için, hayatımızdaki seçenekleri arttırmak için, yardım almak konusunda şansı arttırmak için, yoğun çaba yerine yoğun şans etkisini kullanmak için, yeni başlangıçlarda şans enerjisini kullanmak için, şansa ihtiyaç duyduğumuz her an şansımızı daha da yükseltmek için.